Şöyle, bu sıvıların yan etkileriyle ilgili bir uluslararası bir bağımsız hekimlerden oluşan bir grup harika bir kılavuz yayınladı. Ben bunu yayınladım kendi Twitter hesabımda. Bu kılavuzda birçok şeyden bahsediyor. Yani kanıtlanmış, kanıta dayalı gitmemiz lazım. Yani benim hayata bakışım hani evidence based dediğimiz bizim, yani kanıta dayanmamız gerekiyor. Kanıt yoksa yani söylentiden mittir olay yani. Hacamatla ilgili bir kanıt şu ana kadar ben okumadım. Bilgim yok açıkçası. Yararlı olduğuna dair herhangi bir şey, yani bu sıvıların etkilerinden, yani tırnak içinde hani özel bir soru sorulduğu için bunlarla ilgili doğrudan bir şey okumadım.